Dikkat! Şu anda duyacaklarınız sadece bir kelime değil, sizi buraya getiren dijital bir tesadüf de değil. Eğer gözleriniz tam bu anda bu mesajla buluşuyorsa, bu Allah'ın görünmez olayları harekete geçirdiğinin, sessiz hadiseleri hizaladığının ve kalbinizi bu belirleyici ana yönlendirdiğinin bir işaretidir. Hayatınızda hiçbir şey boşa gitmedi. Gizlediğiniz her gözyaşı, sessizce ettiğiniz her dua, kimsenin görmediği ama Allah'ın göklerin ebedi kitabına kaydettiği her yalnız karar sizi bu buluşmaya getirdi. Bilmelisiniz ki yolculuğunuz fark edilmeden geçmedi. Dünya acılarınıza göz yumduğunda Allah onları kucakladı. Ruhunuzun feryadını kimse duymadığında Allah her kelimeyi kaydetti. Ve bugün bu saatte pek çok kalp hedefsizce dolaşırken siz çağrıldınız. Çünkü üzerinizde görünmez bir işaret var, sizi farklı kılan bir mühür, insanlardan değil, alemlerin Rabbinden gelen bir seçim. Ne kadar küçümsenmiş, unutulmuş ya da reddedilmiş olursanız olun, ne kadar yetersiz ya da değersiz olduğunuz söylenmiş olursa olsun, bu önemli değil. Çünkü Allah kimsenin göremediğini görür. O, unvanlardan etkilenmez, alkışlara boyun eğmez, maskelerle kandırılmaz. Allah kalbe bakar ve sizin kalbiniz bulundu. Bu yüzden şunu söylüyorum, bu mesajın sonuna kadar benimle kalın. Çünkü duyacaklarınız tüm hayatınızı yeniden tanımlayabilir. İnancınızı öyle güçlü bir şekilde ateşleyebilir ki bir daha asla aynı kişi olmayacaksınız. İçinizde bir uyanış oluyor ve bu uyanış tesadüf değil. Bu, unuttuğunuzu sandığınız ama aslında sadece hazırlanmakta olan dualarınıza bir cevaptır. Bu bir çağrıdır ve bir çağrı görmezden gelinemez. Eğer ruhunuz canlıysa, eğer inancınız hala atıyorsa bu kelimelerin ardındaki sesi tanıyacaksınız. Çünkü bu mesaj benden değil, Allah'tan geliyor. O, bu anı sizi seçilmiş olduğunuzu hatırlatmak için kullanmayı seçti. Devam etmeden önce eğer bu video size faydalı oluyorsa kanala abone olmayı, beğenmeyi ve aşağıya amin yazmayı unutmayın. Etkileşiminiz bu mesajın daha fazla insana ulaşmasına yardımcı oluyor. Buradasınız çünkü gökyüzü bu anı hazırladı. Bu bir gecikme, tesadüf ya da rastlantı değil. Bu ilahi bir uyanış. Mühür üzerinize zaten konuldu, görünmez işaret yerleştirildi ve kapılar açılmak üzere. Allah'ın seçilmişlerini kalabalıkların gürültüsünde ya da insanların alkış aradığı sahnelerde çağırmadığını bilmelisiniz. Gerçek çağrı, kaderleri dönüştüren ve kalpleri mühürleyen çağrı, sessizlikte, gizlide, sadece Allah'ın gördüğü yerlerde gerçekleşir. Allah'ın büyük seçilmişleri asla dünyanın kameraları önünde açığa çıkmadı. Hayatın sahne arkasında ortaya çıktılar. Çöldeki yalnızlıkta, isimsiz bir şekilde, Gece yarısı yalnız dualarında kalpler mühürlendi. Orada kimsenin alkışlamadığı yerde inanç en saf haliyle kendini gösterir. Çünkü gerçek bir kul insanlar tarafından görülmeyi değil, alemlerin Rabbi tarafından onaylanmayı arar. Birçoğu çağrıyı tanınma ile karıştırır. Seçilmiş olmanın alkışlanmak, kutlanmak ya da insanlar önünde onurlandırılmak olduğunu düşünür. Ama gerçek bambaşkadır. Gerçek çağrı kimsenin onayına ihtiyaç duymaz. Ailenin, arkadaşların, liderlerin ya da kalabalıkların fikirlerine bağlı değildir. Çünkü mühür insani değil Allah'tandır ve Allah çağırdığında bunu sessizce yapar. Kalbe fısıldar, bilinci uyandırır, kimsenin söndüremeyeceği bir alevi yakar. Siz bunu biliyorsunuz çünkü bu görünmez dokunuşu zaten hissettiniz. Belki kendinizi küçük, yetersiz, unutulmuş hissettiğiniz anlarda ama içinizde bir şey diyordu. Bu bitmedi, daha fazlası var. Sen daha büyük bir şey için doğdun. Bu, Allah'ın sizi çağırdığı andı. Karanlıkta fener gibi yükselenler, önce sessizlikte sınandılar. Kimsenin bakmadığı saatlerde, her şeyin sıradan göründüğü günlerde şekillendiler. Ama Allah her sadakat eylemini kaydediyordu. Belki de düşünüyorsunuz, seçilmiş olmak için ben kimim ki? Ben de şunu söylüyorum. İnsanlar önünde kimse olabilirsiniz ama Allah önünde görülüyor, biliniyor ve ayrılıyorsunuz. Unvanlarınız, zenginlikleriniz, tanınmışlığınız olup olmaması önemli değil. Önemli olan göklerin ve yerin Rabbi sizin kimsenin görmediği bir şeyi görmüş olmasıdır. İşte bu yüzden şimdi bu ağırlığı hissediyorsunuz, bu aciliyeti, bu sözleri dinlerken içinizi yakan ateşi. Çünkü Allah sizi hatırlatıyor. Seni sessizlikte çağırdım, gizlide mühürledim. Kimsenin görmediğini sandığın anda bile seni seçtim. Bazı vahiyler aceleye getirilmez. Bu gerçekler üzerinde düşünmek ve daha ileri gitmek istiyorsanız, Allah ile altmış gün e-kitabı sadece öğretiler değil, amaçla yaşamak, bereket bulmak ve manevi bir hayat sürmek için ilahi öğütler içeriyor. Bu baskı sadece sınırlı bir süre için mevcut. Link aşağıdaki ilk yorumda. O yüzden dikkatli olun. Çünkü Allah'ın gizlide yaptığı sessiz çağrı şimdi sizin önünüzde açığa çıkıyor. Ve o bir kez çağırdığında göklerde yankılanan bu sesi hiçbir şey susturamaz. Allah'ın görünmez mührü altınla satın alınamaz, unvanlarla kazanılmaz, dış görünüşle taklit edilemez. Bu, Allah'ın daha büyük sorumluluklar taşımak için seçtiklerinin kalbine koyduğu manevi bir işarettir ve hiçbir insan eli bunu kaldıramaz. Bu mühür dünyanın gözleriyle görünmez. Onu tanımlayan dışsal semboller göremezsiniz. Çünkü o süslemelerde ya da kıyafetlerde kendini göstermez. Hayatın derin dönüşümünde, yeniden yönlendirilen kaderde, ruhunuzun dünyayı başkalarının anlamadığı bir berraklıkla görmeye başlamasında kendini gösterir. Birçoğu kıskanabilir, birçoğu taklit etmeye çalışabilir ama Allah'ın mührü sahte olamaz. İnsan mertebesiyle kazanılmaz, ilahi seçimle verilir ve bu seçim geri alınamaz. Çünkü Allah birini mühürlemeye karar verdiğinde ne yeryüzünde ne de gökyüzünde hiçbir güç bu kararı silemez. Ama yanılmayın, bu mühür bir kibir süsü ya da boş bir ayrıcalık değildir. Bu ebedi bir sorumluluktur. Bu mührü taşıyan herhangi bir şekilde yaşayamaz. Allah tarafından mühürlenen dürüstlükle, inançla ve cesaretle yürümeye çağrılır. Belki bunu kendi hayatınızda fark etmişsinizdir. Başkaları için önemsiz görünen şeyler sizin için farklı bir ağırlık taşır. Diğerlerinin göz ardı ettiği küçük seçimler sizin için ebedi kararlar haline gelir. Bunun nedeni sizde bir mühür olması ve Allah'ın sizin sıradan yaşamanıza izin vermemesidir. Bu mühür sizi görünmezde farklı kılan şeydir. Kapıların açılmasını, yolların hizalanmasını sağlar. İmkansız gibi görünse bile. Sizi karanlık yıkmaya çalıştığında korur. Ve bu mühür aynı zamanda bir hatırlatmadır. Bu dünyaya ait değilsiniz. Misyonunuz kendi hayatınızdan daha büyüktür. Allah'ın ışığını karanlıkta taşımak için ayrıldınız. Bunu içinizde hissediyorsunuz değil mi? Bu huzursuzluk, sıradan bir hayatla yetinememe hissi, daha ötesi olduğu hissi, Allah'ın sizi daha büyük bir şeye çağırdığı hissi. Bu, mührün sizinle konuşmasıdır. Bu, kaderleri dönüştüren görünmez işarettir. Bu mührü taşıyan bir daha asla aynı olmaz. Kaçmaya çalışsa da, başkaları gibi yaşamaya çalışsa da, içinde onu amacına geri iten bir şey her zaman olacaktır. Çünkü Allah sizin hayatınız hakkında yazdı ve onun yazdığını kimse silemez. Hayatınızdaki sırlar kimsenin bilmediği sırlar. Yüksek sesle söylemeye cesaret edemediğiniz kelimeler, herkes uyurken yastığınızda sessizce akan gözyaşları, kimsenin alkışlamadığı, kimsenin fark etmediği ama göklerde kaydedilen kalbinizin derinliklerinde alınan kararlar. Çünkü Allah'ın önünde hiçbir şey, kesinlikle hiçbir şey gözden kaçmaz. Dünya görmemiş olabilir, insanlar görmezden gelmiş olabilir, en yakınlarınız küçümsemiş olabilir. Ama Allah gördü, Allah duydu, Allah kaydetti. Fısıldanan her duada, havada kaybolmuş gibi görünen her yakarışta, Kimsenin değer vermediği her iyilik eyleminde alemlerin Rabbi şahit oldu. İnsanlar için görünmez olan, göklerin görünmezinde kutlanır. En basit jest bile, görünüşte önemsiz bir seçim bile Allah tarafından onurlandırılır. Kimsenin bakmadığı anda bile sabit kaldığınızda, haksızlığa karşı durduğunuzda, kolayca fayda sağlayabilecekken dürüstlüğü seçtiğinizde, pahalıya mal olsa bile gerçeği seçtiğinizde Allah size gülümser. Çünkü O, insan gözlerinin ulaşamadığını görür. Hayatınızın insan gözlerine bağlı olmadığını bilmek harika değil mi? Onay dilenmeye, dünyevi tanınma aramaya gerek olmadığını bilmek teselli edici değil mi? Çünkü Allah'ın bakışı zaten üzerinizde ve onun tarafından görülmek bir insanın taşıyabileceği en büyük onurdur. Ve işte bu seçilmişi farklı kılan şeydir. Seçilmiş alkışlar için değil, Allah tarafından izlendiğinin bilinciyle hareket eder. Seçilmiş, başkalarının ne dediğiyle ilgilenmez çünkü hayatının ilahi tahtın önünde yazıldığını bilir. Seçilmiş, dünyanın gözünde görünmez olmanın, gökler için değerli olduğunun kanıtı olduğunu anlar. Belki de şunu sormuşsunuzdur. Neden yaptıklarımı kimse takdir etmiyor? Neden çabalarım fark edilmeden geçiyor? Cevap basit. Çünkü bunları onlar için yapmadınız, Allah için yaptınız. Ve O, her şeyi bilen, her şeyi kaydetmiştir. Kimse size inanmadığında Allah inandı. Herkes şüphe ettiğinde Allah yanınızda kaldı. Devam edecek gücünüz olmadığında Allah adımlarınızı destekledi. Ve bugün size hatırlatıyor, kimsenin görmediğini görüyorum, kimsenin bilmediğini biliyorum, kimsenin onurlandırmadığını onurlandırıyorum. İşte bu yüzden hayatınız kaybolmadı, geleceğiniz silinmedi. Çünkü görünmeyeni gören Allah, sessizlikte inşa ettiklerinizi herkesin önünde açığa çıkarmak üzere. Asla yalnız olmadınız. Terk edilmiş gibi hissettiğiniz, desteksiz yürüdüğünüzü düşündüğünüz anlar olsa da, gerçek şu ki, çevrenizde her zaman Allah'ın seçilmişinin adımlarını korumak için görevlendirdiği görünmez bir ordu vardı. Bu ordu sıradan gözlere görünmez. Tesadüf dediğiniz anlarda kayıp gibi görünen ama aslında kurtuluş olan gecikmelerde, hayatınızın yönünü değiştiren görünüşte, tesadüfi karşılaşmalarda sahne arkasında hareket eder. Kaç kez hikayenizi yok edebilecek bir şeyden kurtuldunuz? Kaç kez içsel bir ses sizi yanlış yerlere gitmekten ya da ölümcül olabilecek bir kararı ertelemekten alıkoydu? Bu tesadüf değildi. Bu görünmez korumanın hareketiydi. Allah mühürlediği kişileri yönlendirmek için haberciler, koruyucular ve manevi işaretler atar. Bu yüzden bazen bazı kapıların neden kapandığını, Bazı yolların neden kesildiğini ya da vazgeçilmez sandığınız insanların hayatınızdan neden çıkması gerektiğini anlamazsınız. Görünmez ordu hareket ediyordu. Çünkü kayıp gibi görünen şey aslında korumaydı. Ancak şunu düşünmeyin, bu mücadelelerin olmayacağı anlamına gelmez. Allah'ın ordusu çevrenizde tüm savaşları ortadan kaldırmak için değil, Allah'ın hayatınız için belirlediği şeyi hiçbir şeyin yok edemeyeceğini garanti etmek için vardır. Savaş gelecek, saldırılar yükselecek, karşıt sözler fırlatılacak ama bunların hiçbiri göklerde belirleneni bozamaz. Ve geriye baktığınızda fark etmeden kaç kez kurtarıldığınızı görüyorsunuz. Yolda gecikmeler kazaları önledi, sezgiler yanlış kararları engelledi, felakete dönüşebilecek durumlar açıklanamayan bir şekilde yön değiştirildi. Bunların hepsi daha büyük bir gerçeğin yansımasıdır. Allah bir seçilmişi asla korumasız bırakmaz. Bu yüzden korku sizi boğmaya çalıştığında şunu hatırlayın. Sizi ayakta tutan sadece insan gücünüz değil. Hareket halinde manevi bir ordu var, sizi çevreleyen melekler var, sizi yönlendiren işaretler var. Dünyanın göremediği ama göklerin desteklediği görünmez bir duvar var. Seçildiniz ve bu korunduğunuz anlamına gelir. Allah'ın mühürlediğini hiçbir şey dokunamaz. Ve attığınız her adım izleniyor çünkü mührü taşıyan yalnız yürümez. En yücenin huzurunda yürür. Allah tarafından seçilmiş olmak kolay, acısız, reddedilmelerden uzak bir yol yürümek anlamına gelmez. Aksine ilahi mührü taşıyan herkes dayanılmaz gibi görünen sınavlarla karşılaşır. Çünkü onların varlığı karanlıkta yaşayanları rahatsız eder. Fark ettiniz mi? Bazen hiçbir şey yapmadığınız halde insanlar size karşı nasıl yükseldi? Sebepsiz yere kıskanç bakışlar nasıl ortaya çıktı? Sözleriniz nasıl çarpıtıldı? Sadakatiniz yanlış anlaşıldı, iyiliğiniz zayıflık olarak görüldü. Bu tesadüf değil. Seçilmiş ışığı taşıdığında kaçınılmaz olarak karanlığın muhalefetini uyandırır. Karşılaştığınız sınavlar terk edilme işaretleri değil, Allah'ın karakterinizi şekillendirdiğinin, dayanıklılığınızı sınadığının ve inancınızı güçlendirdiğinin işaretleridir. Her gözyaşı bir israf değil, tohumları sulayan bir sudur. Size atılan her taş yıkım değil, sizi henüz göremediğiniz yerlere yükselten bir basamaktır. Belki de bugün şunu soruyorsunuz. Neden bu kadar çok mücadele etmek zorundayım? Neden her şey benim üzerimde diğerlerinden daha ağır görünüyor? Cevap kimliğinizde yatıyor. Siz diğerleri gibi değilsiniz. Bir işaret taşıyorsunuz ve bu işareti taşıyan sıradan yaşayamaz. Sınavlar sizi ezmek için değil, şekillendirmek için gelir. Size verilen misyonu taşıyabilecek biri haline gelmenizi sağlarlar. Allah, manevi otoritenin ağırlığını arınmanın ateşinden geçmemiş birine teslim etmez.
Altın sınavların ateşinde rafine edilir ve siz de öyle. Unutmayın, reddedilme bile sürecin bir parçasıdır. Hakaretler, suçlamalar, ihanetler ve yanlış anlaşılmalar, amaca uymayan şeyleri sizden koparmak, sizi insanlara daha az, Allah'a daha çok bağımlı yapmak içindir. Her düşüşte daha güçlü kalkarsınız. Her hakarette manevi kökleriniz daha da derinleşir. Bu yüzden sınavları ceza olarak görmeyin, Allah'ın sizi olgunlaştırmak için bir daveti olarak görün. Savaşları bir son değil, daha büyük bir geleceğe geçiş olarak görün. Eğer muhalefetle karşılaşıyorsanız, bilin ki içinizde manevi dünyayı rahatsız eden bir şey var ve düşman sizi durdurmaya çalışıyorsa, bu Allah'ın sizi ulaştırmayı belirlediği yere zaten ilerlediğiniz içindir. Kaçınılmaz sınavlar aslında mührün onaylanmasıdır. Mücadelenin ağırlığı ne kadar büyükse, amacın büyüklüğü o kadar açıktır. Ve siz diğerlerinin taşıyamayacağı şeyi taşımak için ayrıldınız. Allah birinin içinde ışığını yakmaya karar verdiğinde hiçbir şey aynı kalmaz. Sanki bir perde yırtılır, sanki ruhun gözleri açılır ve daha önce gizli olanı görmeye başlar. Seçilmiş, hayatın sadece rutin olmadığını, sadece hayatta kalmak olmadığını, kalbi yönlendiren işaretler, mesajlar ve görünmez hareketler alanı olduğunu fark etmeye başlar. Bu uyanış, insan çalışmasının ya da yüksek zekanın meyvesi değildir. Dünyevi kitaplardan ya da ikna edici konuşmalardan gelmez. Allah'ın sadık kulunun kalbine üflediği ışıktan doğrudan gelir. Ve bu ışık yandığında dünya bir daha asla aynı şekilde görünmez. Birdenbire daha önce fark edilmeyen şeyleri yorumlamaya başlarsınız. Sıradan bir kelime cevap olur. Yolda bir gecikme kurtuluş olarak ortaya çıkar. Görünüşte tesadüfi bir karşılaşma, daha büyük bir planın parçası olduğunu gösterir. Her şey anlam kazanır. Çünkü kalbiniz görünümlerin ötesini görmeye uyandırılmıştır. Bunu hayatınızda fark ettiniz. Kaç kez içinizde bir şey bu yola gitme, bu kişiye güvenme, biraz daha bekle dedi. Ve bir süre sonra o sessiz sesin haklı olduğunu fark ettiniz mi? Bu manevi bilincin uyanışıdır. Allah'ın mührünün aklın değil, Allah'a bağlı ruhun verdiği bilgelik ve sezgi şeklinde tezahür etmesidir. Bu uyanış aynı zamanda önceliklerinizi değiştirir. Daha önce vazgeçilmez görünen şeyler artık küçük gelir. Daha önce kibir olan şeyler artık parlaklığını yitirir. Daha önce değersiz olan şeyler artık kıymetli olur. Dua, inanç, Allah'ın huzuru.
Sanki kalp gerçekten önemli olanla hizalanır. Ama şunu unutmayın, bilincin uyanışı boş bir ayrıcalık değildir. Sorumlulukla gelir. Ne kadar çok görürseniz o kadar dürüst yaşamanız gerekir. Ne kadar çok işaret alırsanız o kadar itaatle yürümeniz gerekir. Seçilmiş, sadece görünmeyeni görmek için değil, gördüklerine göre hareket etmek için çağrılır. Uyanmış bilinç, farklı yaşamak, herkesin kabul ettiğini kabul etmemek, karanlıkta ışık olmak için bir davettir. Eğer içinizde bu huzursuzluğu, başkalarının sahip olmadığı bu bakışı, bu algıyı hissediyorsanız, bilin ki bu hayal değil, bu Allah'ın gözlerinizi açması, görünmez işaretin kendini göstermesi, insan mantığını aşan bir şey için ayrıldığınızın teyididir. Bu bilincin uyanışıdır. Allah'ın zihninizi ve kalbinizi hayatın gerçek amacına aydınlattığı ve hiçbir şeyin tesadüf olmadığını, görünmezin görüneni yönettiğini bilerek yürümeye başladığınız an, seçilmişin hayatında hiçbir şey sabit kalmaz. Allah, zamanların ve mevsimlerin Rabbidir ve dönemlerin kapandığı, yeni kapıların açıldığı döngüleri belirler. Çoğu zaman bunu hemen anlamazsınız çünkü değişimler acı, kayıp ya da beklenmedik kırılmalarla gelir. Ama son gibi görünen şey, aslında Allah'ın kaderiniz için hazırladığı yeni bir başlangıcın portalıdır. Kaç kez kapanan bir kapı için ağladınız? Kaç kez vazgeçilmez sandığınız bir şeyi ya da birini kaybettiğinizde ayaklarınızın altındaki zeminin kaydığını hissettiniz? O anda belki Allah'ın sizi unuttuğunu düşündünüz. Ama şimdi geriye baktığınızda fark ediyorsunuz. O kapı açık kalsaydı şu anda olduğunuz yerde olamazdınız. Değişim kapıları, Allah'ın seçilmiş kullarını kendi başlarına asla girmeye cesaret edemeyecekleri yollara yönlendirme şeklidir. Çünkü insan sınırlılığı içinde tanıdık olana, rahat olana, öngörülebilir olana bağlanma eğilimindedir. Ama Allah sonsuz bilgeliğiyle sizi güvende görünenden kopararak daha büyük bir şeye yönlendirir. Bu geçişler acı vericidir ama gereklidir. Manevi dünya döngülerde hareket eder ve her bir fazın kapanışı yeni bir mevsimin tohumunu taşır. Allah bir kapıyı kapatmadan başka birini açmaz ve bir kayıp olmadan daha büyük bir telafi hazırlamaz. Bu yüzden güvenmeyi öğrenmelisiniz. Bir şey sona erdiğinde umutsuzluğa kapılmayın. Biri gittiğinde isyan etmeyin. Bir proje başarısız olduğunda acıya teslim olmayın. Çünkü belki bu bir son değil, sadece Allah'ın hayatınızın rotasını değiştirmesidir. Büyük kaderlere götüren portallar genellikle ışıkla değil, gölgelerle kaplı gelir. Acı verici vedalar, beklenmedik değişiklikler zorla yeniden başlangıçlar olarak görünürler. Ama seçilmiş olan Görünen kaosun perdesinin ardında yeni bir yolun inşa edildiğini bilir. İçinizde bu geçişi hissediyorsunuz, değil mi? Bir fazın bittiğini, yeni bir zamanın kapıda olduğunu, eskiden işleyen şeylerin artık işlemediğini söyleyen o sesi. Bu tesadüf değil. Allah sizi yeni bir mevsime taşıyor. Değişim kapıları en derin inanç sınavıdır. Her şey çöküyor gibi göründüğünde bile Allah'ın kontrolü elinde tuttuğuna inanmak. Ona güvenen bu kapılardan korkuyla değil, umutla geçer. Çünkü her portal daha büyük bir amacı yaşamak için bir çağrıdır. Dünya şunu anlayamaz. Gerçek otorite dünyevi tahtlarla, altın taçlarla ya da kalabalıkların alkışlarıyla ölçülmez. Allah'ın seçilmişlerine verdiği güç görünmezdir ama ebedi bir ağırlık taşır. Bu, insanların önünde başa değil, ilahi tahtın önünde ruha konulan manevi bir taçtır. Bu taç, insan başarısıyla kazanılmaz, güç ya da zeka ile elde edilmez. Sessizlikte sınanmış, sınavlarda şekillenmiş ve gizlide onaylanmış olanlara verilir. Bu, dünyanın gözlerinde parlamayan ama manevi alemde ışıldayan görünmez bir onurdur. Belki bu ağırlığı zaten hissettiniz. Hayatınızdan öte bir sorumluluk, kalbinizde yanan bir aciliyet, herkes gibi yaşayamazsın. Çünkü üzerinde daha büyük bir şey var diyen bir ses. Bu, Allah'ın varlığınıza koyduğu görünmez tacın yansımasıdır. Ama şunu unutmayın, bu taç kişisel yüceltme için, kibir için bir kupa ya da kendini yükseltmek için bir sembol değildir. Bu, alçak gönüllülüğe, adalete, dürüstlüğe bir çağrıdır. Bu tacı taşıyan daha çok hizmet etmeli, daha çok sevmeli, daha çok fedakarlık yapmalıdır. Çünkü hayatı artık sadece kendisine ait değildir, Allah'ın yüceliğinin bir tanığı haline gelmiştir. Dünya tanımayabilir ama gökler tanır. İnsanlar şüphe edebilir ama Allah zaten karar vermiştir. Sesiniz en yüksek olmayabilir ama Allah'tan gelen görünmez otoriteyle ağırlık taşır. Jestiniz küçük görünebilir ama en yüceye itaatten doğduğu için ebediyen yankılanır. İşte bir sır, görünmez tacı taşıyan insanlar tarafından genellikle fark edilmez ama manevi dünyada korkulur. Çünkü Allah'ın verdiği otorite unvanlardan değil, meşten gelir. Alkışlarla değil, sadakatle desteklenir. Halka açık sergilerle değil, ebedi meyvelerle gösterilir. Daha büyük bir sorumluluk taşımak için ayrıldınız. Hayatınız sıradan değil, sözleriniz sıradan değil, kararlarınız sıradan değil. Çünkü görünmez bir taç taşıyorsunuz ve bu taçta Allah tarafından seçilmiş yazıyor. Ve bu taç, dürüstlükle yaşamaya, ışıkta yürümeye, çevrenizdekilere ilham vermeye, Boş konuşmalarla değil, seçilmiş olduğunu bilen birinin örneğiyle çağırır. Bu yüzden insan tanınması olmadığında korkmayın, alkışlar olmadığında üzülmeyin. Tacınız insanlardan değil Allah'tan geliyor. Ve bu yeter. Allah'ın görünmez mührünü ve tacını taşımak bir onurdur ama aynı zamanda hiç bitmeyen bir savaşın çağrısıdır. Seçilmiş, sadece eleştirilere, reddedilişlere ve görünür zulümlere karşı dışsal savaşlar yaşamaz. Her şeyden önce kalpte, zihinde, ruhun sessizliğinde, kimsenin göremediği yerde gerçekleşen görünmez savaşlarla mücadele eder. Her gün bu savaşı hissediyorsunuz. Şüphe inancı boğmaya çalışıyor, korku cesareti söndürmeye çalışıyor, kibir alçak gönüllülüğü çalmaya çalışıyor, ayartma saflığı lekelemeye çalışıyor. Bu savaşlar başkalarına görünmez ama sizin için gerçek, yoğun ve çoğu zaman yorucudur. Seçilmiş saldırılardan muaf değildir. Aksine misyon ne kadar büyükse muhalefet o kadar güçlüdür. Çünkü ışığınız karanlığı rahatsız eder. Sadakatiniz karanlıktan beslenenlerin öfkesini uyandırır. Varlığınız bile tamamen Allah'a teslim olmuş birinin varlığını kaldıramayan manevi dünyaya bir hakarettir. Ama şunu bilin, yalnız savaşmıyorsunuz. Allah kullarını güçlendirir. Gücünüz tükendiğinde sizi yeniler, elinize manevi silahlar verir ve yenilmemeniz için görünmez yardım gönderir. Dua kılıcınızdır, inanç kalkanınızdır, oruç kalenizdir ve Allah'ı sürekli hatırlamak, karanlığın ortasında ruhunuzu canlı tutan nefestir. Savaşı yenilgiyle karıştırmayın, saldırıya uğramanız kaybettiğiniz anlamına gelmez, misyonunuzun gerçek olduğunu gösterir. Eğer bu kadar rahatsız ediyorsanız, karşı krallıkları tehdit eden bir şey taşıyorsunuz demektir. Eğer sınavlar sizi durdurmaya çalışıyorsa, bu Allah'ın sizi ulaştırmayı belirlediği yere zaten ilerlediğiniz içindir. Belki bugün bu görünmez savaşlardan birinin ortasındasınız. Belki kimse bilmiyor, belki dışarıdan gülümsüyorsunuz. Ama içeride düşüncelere, acılara, anılara karşı bir savaş veriyorsunuz. Ve size şunu söylüyorum, Allah gizlide sizinle. Sadece izlemekle kalmaz, yanınızda savaşır. Sadece izin vermez, güçlendirir. Bu yüzden cesaretiniz kırılmasın. Her savaş, çağrıldığınızın bir kanıtıdır. Her mücadele, düşmanın dayanamadığı bir şey taşıdığınızın hatırlatıcısıdır. Ve her zafer, sessiz bile olsa göklerde kutlanır. Manevi savaş asla savaşın olmaması değil, zaferin kesinliği demektir. Çünkü Allah'ın sancağı altında savaşan asla yenilmez.
Artık anlamanın zamanı geldi. Allah'ın hayatınıza koyduğu çağrı sadece kendiniz için yaşamanız için değil. Saklanmak için ayrılmadınız, susmak için mühürlenmediniz, görünmez tacı sır olarak saklamak için almadınız. Üzerinizdeki mühür en yüksek çağrıdır. Karanlık ve belirsizliklerle dolu bir dünyada ışık, merhamet ve umut kanalı olarak yaşamak. Seçilmiş biriktirmek için değil, taşmak için var. Hayatınız bir tanıklık, bir fener, henüz kime yakaracağını bilmeyenlerin dualarına cevaptır. Düşenleri kaldırmak, zayıfları korumak, cesareti kırılmışları ilham vermek sadece sözlerle değil, her gün Allah'a sadakatle yaşayan birinin